Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X'te Noob'dan Pro'ya yapacağız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu oyuna bir sürü güncelleme geldi ve eğer oyuna yeni başlamak isteyen bir arkadaşımız varsa bu çok zor olacaktır onun için. Ben de bu zorluğu denemek istiyorum arkadaşlar. Oyunu ne kadar sürede bitireceğiz çok merak ediyorum. Hemen oyunumuza geçelim. Bu arada arkadaşlar yine dün akşam canlı yayındaydık ve tam yedi yüz taneye yakın pet dağıttık. Bunların iki yüz elli tanesi Rainbow'du. Geriye kalanları Golden'dı. Rainbow petlerimiz biraz daha az olduğu için onu e, öncelik olarak tabii ki üyelerimize göndermeye çalıştık. Diğerlerini gelen herkese dağıttık arkadaşlar. Pet almak için sadece kanala abone olmanız ve Instagram'dan beni takip etmeniz gerekiyor. Bir de bildirimi açarsanız videolardan ve canlı yayınlardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyuna girdik. Noob da deme, demek istemiyorum ben buna. Noob'ların kralı gibi bir şey olduk. Bir tane köpeğimiz var. Şunu iki saatte çatlatıyor, bu nedir ya? Evet arkadaşlar, sabahtan beri uğraşıyorum gibi geliyor. üç yüz on altın ancak kasabildim. Abi inanılmaz zormuş. Niye böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum ama şu an işkence gibi geliyor bana. Şimdi ilk yumurtamı açacağım, bakalım ne çıkacak içinden. Evet, bir adet tavşan çıktı arkadaşlar. İki gücü var. İki nedir ya? Trilyonlardan ikiye düştük arkadaşlar. Arkadaşlar zaten kod falan giremiyoruz. Bari şu hediyeleri toplayalım dedim. İyi ki hediyeler varmış ama bir şey gelmedi. Ha şurada, şuradaymış çanta. Çantadan yüz K altın çıktı. Abi yüz K beni resmen kurtardı diyebilirim bu işkenceden. Şimdi açabildiğim en pahalı yumurtayı açacağım. O da dokuz K arkadaşlar. Birkaç tane şundan açalım bakalım ne çıkacak. Evet, güçler yine iyi arkadaşlar. Yani iki ile üç ile uğraşmaktansa direkt yirmi bire atladık hediye sayesinde. Fazla yumurta açmamaya karar verdim. Diğer yumurtalardan açmak için arkadaşlar bunları açmamız gerekiyor offer verebilmemiz için. Noob'daki levelimizi sonunda bitirdik arkadaşlar. Starter leveline sonunda geçmiş olduk. Artık beach bölgesini de açabileceğiz arkadaşlar. Burayı da açtım. Devam edeceğiz. Yavaş yavaş devam ediyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kasılacağız yani bir şekilde. Abi yalnız petler çok yavaş ya. Ben gideyim şu altınları toplayayım bari. Evet, sonunda dört yüz K falan kastım arkadaşlar. Şöyle güzel yumurtalardan açmaya çalışıyorum hızlı hızlı gelişmek için. Kaplumbağa çıktı bir tane. Gücüne bakalım hemen arkadaşlar. yüz yirmi gücünde, evet, en iyi petlerimi taktım. İyi, güzel. Şu dört yüzlük bölümü de bir açalım arkadaşlar. Diğer yumurtalara da offer verebiliriz böylece. Yalnız diğer bölüm bir milyondan fazla, nasıl açacağız onu bilmiyorum artık. Gençler şu hediyeler de olmasa var ya bizden bir cacık olmaz yani. Çok zormuş arkadaşlar, Noob'dan Pro gerçekten çok zor. Şimdi bu beş milyonluğu da açıyorum. Şimdi Glacier'deki yumurtaları açacağım arkadaşlar. Artık otuz üç milyon otuz üç milyon oldu. Bayağı pahalandı yumurtalar. Bakalım güçleri nasıl. O iyi arkadaşlar, bir nokta yedi K iyidir, fena değil bence. Tamam, tekrar Glacier'e geri dönüp kasılmaya devam edelim. Yalnız şu yukarıdaki hediyeler olmasa biz yapamazdık arkadaşlar, çok zormuş. Şimdi tam on altı bin beş yüz biriktirdik arkadaşlar. Desert'ü de açacağız.
Evet, Desert'ü de açtım. Yani oyuna başlamak istiyorsanız, hala başlamadıysanız bu hediyeler duruyorken başlayın arkadaşlar. Yoksa var ya inanılmaz zor. Şimdi elli milyonluk bölüme geldik. elli milyonluk bölümü açacağız. Burayı da açtıktan sonra arkadaşlar bu dünyayı bitirmiş olacağız ve fantazi vardı sırada galiba. Fantaziye geçeceğiz. Evet, artık yedi yüz seksen milyonumuz var. Bakalım en güçlü yumurtayı açabiliyoruz arkadaşlar. beş yüz seksen milyon ama bir tane <laughs> açabiliyorum sadece. O kadar uğraştım, bir tane açabildim. Gücü ne bunun? O güzel arkadaşlar, gücü tam on K, hatta on bir K diyebiliriz. Biraz daha güçlendik sayılır. Şimdi şu ikincisinden de bari bir tane açayım diyorum arkadaşlar. O da beş K falan olsa kasılırız yani bence. İyi arkadaşlar, bu da altı K çıktı, bu da güzel. Artık Volcano'ya gideceğim arkadaşlar. Sandıkta takılacağım. Hediyeler geldiği zaman hediyeleri toplayacağım. Bir şekilde bu bölümü bitireceğiz. Hediyelerimiz sağ olsun arkadaşlar. Bu bölümü de bitirdik. Birden bir milyar falan verdiler. Bayağı iyi oldu ha. Yani yoksa e, bitmiştik diye <laughs> düşünüyorum. Şimdi Fantasy World'e zıplıyoruz arkadaşlar. Ve fantazi dünyamıza da geldik. Şimdi burada kasılacağız. Yani şeyi çok zor arkadaşlar. Sıfırdan yeni bir coin kasmak var ya, inanılmaz zor geliyor. İşkence gibi geliyor ya. Aa ne güzel rank atladık. Master olduk. İyi, fena değil. E, nihayet otuz yedi K biriktirdim ve portalları açmaya gidiyorum derken zaten coin kalmadı. yüz yetmiş üç tane coin'im kaldı. Yani hiçbir şey yapamayacağız şu anda. İlk portalımız için seksen beş K biriktirmem gerekiyormuş. Bu bölüm biraz kolay oldu arkadaşlar çünkü hediyelerden baya baya bir güzel fantezi coin çıkınca ben de direkt e, cennet dünyasına geldim. Heaven'a geldim yani. Şimdi şu kapıyı açmaya çalışıyorum. yedi yüz yetmiş yedi milyon biriktirmeye çalışıyorum şu anda. Artık en büyük sandıkta takılıyorum arkadaşlar burada da. Aa, bu arada impossible olduk arkadaşlar. Impossible. Noob'dan impossible'a iyi geçtik bence. Ya arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Buz kullanayım dedim, üstüme sandık düştü ya. Nobuz diye bu kadar üstümüze gelinmez arkadaşlar. Oyun ne kadar acımasız çıktı ya. Nobuz diye o da vuruyor. Herkes gelen giden vuruyor ya. Şunu öğrendim. Oyunlar noblar için çok zormuş arkadaşlar. <laughs> Evet, yeni bir hediyemiz var. Yeni hediyemizi de topluyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi beş milyar falan bayağı iyi veriyor ya. Bu hediyeler olmasa var ya, mümkün değil oyunu bitiremezdik arkadaşlar, size söyleyeyim. Madem çok paramız var, o zaman bu bölümün en iyi yumurtasından birkaç tane çatlatalım arkadaşlar ve güçlerini çok merak ediyorum. Herhalde iyi güçleri vardır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, nihayetinde on milyonluk petlere geçtim ve en iyi kullandığım petler şu an gücü on milyon. Artık Teach Coin'e geçebileceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz Teach Coin'e geçebilmemiz için Glacier'e gelip buradaki yedi milyarlık yani yedi buçuk milyarlık bölümü açmanız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi bu bölümü de açtıktan sonra artık Teach Entry'ye gidebilirsin dedi. Gideceğiz zaten, burada bekleyecek halimiz yok. Ve nihayetinde Teach World'e de geldik arkadaşlar. Oyunun yüzde altmışı bitti sayılır. Burayı da bitirirsek zaten hızlanacağız galiba.
Evet, yine geldik başa. Bu oyunun en sıkıcı yanı sürekli sıfırdan para kasmaya çalışmak. O yüzden gerçekten zorlandırıyor ve insan yoruluyor ya. Bunlar yoruyor aslında bizi. Yeniden para kasmak yoruyor arkadaşlar. Evet, nihayetinde yüz K'dan fazla fazla var arkadaşlar. Şimdi şu elli K'lık bölümü açacağım ki yeni yumurtalar açabilelim. Gerçi yeni yumurta açmaya gerek kalmadı arkadaşlar. Bir yedi yüz K daha biriktirdim. altı yüzlük bölümü açacağım şimdi. Of, diğer bölüm sekiz milyon. Bir dokuz milyonumuz daha oldu arkadaşlar. Şu an dokuz buçuk milyonumuz oldu. Bunu da geçtik sayılır. Son bölüm altmış iki milyon. Abi daha ne kadar gideceğiz ya. Artık biraz yumurta çatlatmak gerekiyor arkadaşlar. Petler beni çünkü öldürdü. Çok zor çatlatıyorlar <laughs> eşyaları. Sinir oldum bayağı bir. Şimdi hemen bu şu açtığımız petlerin gücüne bakmak istiyorum. İnşallah yüksektir. yüz elli dokuz milyon, yüz elli milyon. Yani on katı on beş katı gibi bir şey. Fena değil. Arkadaşlar yine şu hediye geldi. Hediyeleri toplayayım dedim. Şu çantadan bakalım ne kadar verecekler bize. <laughs> Oha, üç yüz milyon mu? üç yüz elli milyon hatta. Buradan elmas aldık. İyi, fena değil. Bu bölümü hızlı geçeceğiz arkadaşlar galiba. Evet, dedim ki madem paramız var arkadaşlar, yeni güçlü petler açalım bari. Bakalım bunların gücü ne? Of, artık milyarlık petlere geçtim ya. Ben daha da bir şey <laughs> istemem arkadaşlar. Milyarlık petteyiz. Şimdi şu yedi buçuk milyarlık kısmı açacağız arkadaşlar. Son bölgeye geleceğiz. Aa, portala geldik arkadaşlar. Portalda görev mörev vardı galiba. Yandık biz şu anda. Evet, görmüş olduğun gibi portalı açmak için görevleri tamamla diyor. üç tane görev varmış. Hadi bakalım. İlki on tane Giant Hacker Chest'inden kır diyor. Tamam. E, bu chest'ler arkadaşlar, direkt bunları parçalamamız lazım on tane. Evet, tabii ki parçalanmadı arkadaşlar. Ben de geldim en güçlü yumurtadan açmaya çalışacağım şimdi. Parçalayamadı benim petler onları. Bakalım açtığımız petlerin gücü otuz dört milyar oldu arkadaşlar. İyi, fena değil yani, otuz dört milyarla herhalde kasılırız diye düşünüyorum. E, bu arada ikinci görevi de yaptım arkadaşlar. Kayıt almayı unuttum. elli tane çanta topla diyordu. Üçüncüsü de Dark Matter yap diyordu arkadaşlar. Dark Matter'larımız da hazır. Ben zaten bunu görevi bildiğim için daha önceden koydum Dark Matter'a. Çıkmışlardır büyük ihtimalle. Toplayalım arkadaşlar. Evet, çıkmışlar. Üçünü de hemen topluyorum. Evet, nihayet Void'deyiz arkadaşlar. Şimdi geriye Ocean ve e, Pixel kaldı. Bu, bu ikisini de tamamladım mı Noob'dan Pro serimizi tamamlayacağız. Şimdi Ocean'dayız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buraları tamamlamaya çalışıyorum. Lan niye tek tek gidiyorsunuz? Hepiniz gidin. Yine hediye kurbanıyız arkadaşlar. Hediye sayesinde on dokuz milyon direkt kazandım. Şimdi tüm bölümleri açmaya çalışacağım. doksan beşliği açtık. Diğeri de ucuzmuş. beş yüz yirmi beş K arkadaşlar. Hemen onu da açalım. Şimdi tekrar Void'e spamlanalım arkadaşlar. Diğer bölgeyi açalım. Aa, kapalıymış. iki yüz elli K mı? Oha ya. Ama yapacak bir şey yok. Açmamız lazım. Hatta Ocean'ı da açayım arkadaşlar da gitmekle uğraşmayalım. Buradan da bir, birkaç tane pet çatlatalım. Öyle gidelim. Biraz fazla çatlattım arkadaşlar. Bunları bir rainbow yapıp güçlerine bakacağım. Ondan sonra da en son bölümde güzelce kasılabileceğiz sizinle beraber. Evet, altı yüz milyarlık petlere ulaştım sonunda. Neredeyse trilyonluk petlere geçeceğiz arkadaşlar.
Şimdi piksele spamlanacağım. Yani ışınlanacağım. Evet, geldik arkadaşlar. Gelir gelmez bir şey ver, hediye verdiler galiba. Aa, trilyonluk petim oldu lan hiç uğraşmadan. Oğlum çok iyi değil mi? Piksel kedi verdiler arkadaşlar. bir nokta yirmi iki trilyon. Piksel bölümünün en güzel özelliği yine Rainbow Coin olması arkadaşlar. Sıfırdan bir coin kasmıyorsunuz. Böylece hızlı bir şekilde bitireceğiz. Yine hediyelerimiz gelmişti arkadaşlar. Hediyeleri toplaya toplaya bir şekilde <laughs> yavaş yavaş bitireceğim oyunu. yetmiş beşliği de açıyorum şu anda. Şimdi param sadece buna yettiği için arkadaşlar birkaç tane bundan çatlatacağım. Bakalım petlerin gücü inşallah güzeldir de değmiştir diyeceğim aga, ama değmedi be. Bu kadar olmaz ki, çok az arkadaşlar ya. Evet, hırs yaptım, nihayet daha güçlü petler çatlattım. Legendary falan çatlattım görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. altı trilyon, üç trilyon güzel yani petler. Arkadaşlar biraz uğraştım ama olacak gibi değil yani. Ee, en azından Game Pass olmadan burayı biraz açmak zor olacak dört petle. Veya koleksiyon petleri kasıp birkaç yedi tane sekiz tane pet takabilirsem de açabilirim de uğraşmak istemiyorum. Sonuçta bir daha hiç kullanmayacağım bir hesap. Hatta bu kadar kasıldım, bunu sizden birine mi <laughs> versem diye de düşünüyorum ama biraz noob, ne yapacaksınız bilmiyorum. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.